Almanların ünlü yayın organlarından Liga Blatt Deutschland Galatasaray için flash bir transfer iddiası ortaya attı. Alman basınına göre Sarı Kırmızılar Chelsea'nin yıldızı Ross Barkley'i transfer listesine aldı. O zaman gelin Almanların ortaya attığı bu iddianın detaylarına hep birlikte bakalım. Haber şu manşetle veriliyor sitede. Galatasaray Chelsea'nin yıldızı Barkley için transfer yarışına giriyor. Haberin devamı şöyle. Galatasaray'dan sorumlu yöneticiler Chelsea'nin yıldızı Ross Barkley'in transferi üzerinde çalışıyorlar. 28 yaşındaki oyuncunun yeni teknik direktör Domenec Torrent için rüya gibi bir oyuncu olduğu söyleniyor. Ancak bazı Premier Lig takımlarının da Barkley ile ilgilendiği söyleniyor. Haberin ikinci kısmı ise şöyle devam ediyor. Aslanlar için kışın bir transfer girişimi olacak mı? Türkiye'nin en çok şampiyon olan takımı Chelsea'nin yıldızı Ross Barkley'i kiralamak istiyor. 33 kez İngiliz milli takımında forma giyen oyuncu artık Tuchel'in Chelsea'sinde bir rol oynamıyor. 28 yaşındaki oyuncu bu sezon Premier Lig'de sadece 5 kez forma giydi. Barkley, Chelsea'ye geçen yaz Aston Villa'da kiralık oynadıktan sonra döndü ve şu ana kadar Kante, Jorginho ve Kovacic gibi yıldızlarla dolu Chelsea orta sahasında kendini gösteremedi. Raporlara göre Galatasaray'ın transfer girişiminde satın alma opsiyonunu da içeren bir kiralama teklifi bulunuyor. Chelsea'nin belirlediği satın alma opsiyonu 13 milyon euro tutarında. Galatasaraylı yetkililerin satın alma opsiyonunu 8 milyon euroya indirmeye çalıştıkları söyleniyor. Newcastle, Leeds United ve Burnley gibi diğer Premier Lig kulüplerinin Barkley'nin transferiyle ilgilendikleri söyleniyor. Kış transfer dönemi bu kiralama için zor görünüyor. Kalite açısından Barkley'in transferi Cimbom'un orta sahasını güçlendirecektir. Galatasaraylı yöneticiler yeni bir yol izlemeye, genç ve uzun süreli bir kadro kurmaya bu sezon başında başladı. Yeni teknik direktör Domenec Torrent'in bundan vazgeçip bir yıldız isim alıp almayacağı henüz belli değil. Galatasaray'la ilgili Alman basınında ortaya atılan iddialar bunlardı. Biz takımlarımızın dış basındaki nabzını tutmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.